Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Otobüs Simülatör Ultimate videosu çekiyoruz. Ahmet Ege kanalından herkese merhaba. Videoya başlamadan önce alttan kanala abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi internetim yok, o yüzden bilet fiyatını ayarlayamayız, video da açamayız. Şimdilik biz Tekirdağ, Yalova, Kocaeli yapalım. Bu arada Yalova şu görevler kısmından geldi arkadaşlar. Mesela size göstermek istiyorum. Video izle ödülü al diyor. Mesela olmuyor. İnternet gerektiriyor. Neyse. İsterseniz biz hemen başlayalım videomuza. Tekirdağ, Yalova, Kocaeli. İkramımızı şey yapalım şöyle. En pahalısı yapalım. Çok para gelsin. Saatte 20'ye ayarlayacağım. 10, 29, 20, 30. Tam 20-30 onaylayalım. Dur. Hayır, oynamayacağım. Şu, bu. Arkadaşlar bunu kaydedelim. Ya buradan seçip istediğimiz sefere öyle yapabiliyoruz. Size de bunu söyleyeyim. Tam bu kısımdan kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Bir daha kaydedemezsiniz. Bu rota daha önce kaydedilmiş diyor. Şimdi ikramımızı ayarladık mıydı? Biz 20-30 almıştık. Aba 30 aldım. Hadi bu olsun sadece. Onayla ve gene her zamanki gibi bir sefer Ayhan şirket sahibi oyna diyoruz. Bir bakın hemen başla diyoruz. Tamamdır. Ankara seyahat. Ankara'dan şey diyormuş Şanlıurfa'ya, gördünüz orada. Arkadaşlar yakında otobüs satın alacağız. Set bu sana bir sürü şoför satın alacağız. Set de Ülke Medya, Wi-Fi bağlantısı taktıracağız her şeyi. Şöyle yapalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Atla diyelim ki hemen binsinler. Ama şöyle bir resmimizin Azerbaycan'ın bir fotoğrafını almak istiyorum arkadaşlar. Satın alınan bilet 35, otobüsteki yolcular 26, Yalova yolcu 5, Kocaeli yolcusu 21 arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Buna tamam diyoruz yani onayla. Bagajı kapatalım, ön kapıyı da kapatalım. Yani şu neyse. Arkadaşlar bugün yazın oldu. Minecraft videosu çekmeyeceğim. Ama Minecraft yanıt vermiyor diyor.
Rota oluşturuldu.
Yanıt vermiyor da yani Minecraft çalışmıyor diyor yani. Minecraft'ı birkaç gün oynayamayacağım galiba. O yüzden sizlerle hep simülatör videosu çekeceğiz. Şimdi biz normalce gidelim. Trafik çokmuş vallahi. Aa, nereye kayboldu otobüs? Otobüs kayboldu abi. Otobüs bir anda kayboldu ya. O nasıl oldu? Yolcular otobüs çok rahat değil. Neyse diyor. Çünkü buna hiç konfor yapmadım arkadaşlar. Setromza yapacağız konforu. Şu iki aracın ortasından şöyle geçelim. Yolcular neden internet bağlantısı yok. Set böyle taktıracağız.
Sağdan şöyle.
Emredersiniz. Arkadaşlar şimdi birazcık Konuşmayayım, siz rahatça. Konuşmamaktan önce size bir şey, yani hani ben kapıyı açıp kapatıyorum. Mesela şöyle sinyal var ya, hani yeşil sinyal yeri. Onun üzerinde böyle bir asansör kapı var. Oraya basın, burada bagaj ve ön kapı. Yok, onlar basın, onlar yeşil olduğunda açık demektir. Kırmızı olduğunda kapalı demektir arkadaşlar. Yolculukta sakın açmayın. Allah bak. Ben yanlışlıkla açtım işte. Neyse yeri kapatalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Kaç dakika konuşmayacağım. Hı hı. Aa, orada mıydı? Püh. Pü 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 pü. Kaza yaptık ya. Allah Allah. Bir şey verelim.
Ne ara 97 kilometre kaldı? Aman çarpma. Arkadaşlar daha önce videoyu durdurdum da bir şey dedi de ondan durdurdum.
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Arkadaşlar şurada Opet var, oradan bir yakıt alacağım. Almasın mı? Şurada bir Allah. Aa, biz şey yapıyoruz. Üçlü sefer yapıyoruz. Alalım bir sonraki sefer için bence. Beni Önce de para 16 binlerdeydi, görmüşsünüzdür. Çünkü bir şey satın aldım. Adını da unuttum. Ha, skin. Skin satın aldım, onu indirmek gerek. Sonsuzluktan ölüyoruz. Hadi size
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
bir ikram.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Şimdi az kalmış. Hemen şu dönmelik yerde hemen baklava alıyoruz. Üçlü seferimizde arkadaşlar.
Düz devam edin. Sağa dönün.
İşte Yalova otogarı.
Varış noktasına ulaştınız. Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Hatta bir sefer daha var.
Esenlikler dileriz. Rota oluşturuldu.
Şimdi sabah oldu. Yani sabaha doğru. Sabaha doğru Yalova'ya vardık. Şimdi Kocaeli'ye gidiyoruz arkadaşlar.
Kocaeli çok yakın Yalova'ya. Bakın kaç kilometre. 76 kilometre.
Siz devam edin.
Biliyor, sen söyleme, sus. Bu böyle olmaz. Yandan geçeceğiz. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar 50 kilometre olunca yorumlara yazın. İkram yapacağım. Çünkü yakın ya.
Sağa dönün.
Arkadaşlar belki canlı yayın yapabiliriz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet. Arkadaşlar videoyu da bir 5 dakika sonra bitirelim.
Sağdan çıkın.
Allah seni. Arkadaşlar videoyu da şimdi bitireceğim. Yani otogara geldik gibi parkını da bitireceğim. O anlamda diyorum size.
Varış noktasına ulaştınız.
Biliyor söyleme sen. Allah Allah. Ha şöyle park etti.
Sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı rica ederiz.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
İyi seyahatler dileriz.
Görüşürüz. Lütfen alttan kanala abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.